Dostlar, Japonya'dan hepinize selam. Arkadaşlar, bugün Japonya'da bir aylık afaki alışverişi yapacağım ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar, şundan şu tavuk yaklaşık 1098 yen. Yaklaşık 120-130 TL falan. Bundan 3 tane aldım arkadaşlar. But. 2 kilosu ama. 2 kilosu. Yani kilosu 50 TL'ye geliyor. Şurada gördüğünüz gibi şu da 120 TL. 1015 yen. Arkadaşlar bu göğüs, şu göğüsten 3 tane aldım. Şu butlardan 3 tane aldım. Şimdi alışveriş yapıyoruz. Şu kahve arkadaşlar, içinde sanırsam 30 tane var. Evet, 30 tane var. Tanesi 30 yen. Arkadaşlar şu yemek poşeti alıyoruz. Bir tane. Şunun fiyatı 140 yen. Yani 10-16 TL. Şimdi çöp poşeti alacağım arkadaşlar. Çöp poşeti, iki tane çöp poşeti alıyorum. Tanesi 40 TL. İşte 35 TL. Mintak alacağım arkadaşlar. Tanesi 8 TL. 3 tane alacağım bundan. Bazen şöyle indirimde şeyler oluyor arkadaşlar. Taze soğan 20 liraya 4 tane. Arkadaşlar 21-22 TL'ye tereyağı alıyoruz. Bunun büyüğü yokmuş. 2 tane alacağım. Domuz sosisi sevenler için burada domuz sosisleri de mevcut. Dostlar, yaklaşık 18 TL'ye kabartma tozu var. Şu daha uygun. Bir tane şundan, bir tane şundan alayım. Şu 10 TL, şu 18 TL. Hatta bak şunu indireyim. Daha ucuzunu alacağım. 2 paket alıyorum dostlar. Şunu da şuraya. Dostlar şu 48 TL'ye sallama çay. 3 paket alıyoruz. Arkadaşlar şu 70 TL. İçinde 5 adet var. Somon balığı. Yani tüketiyorsanız burada karides falan bir sürü deniz ürünleri mevcut arkadaşlar. Dostlar 9 TL'ye domates konservesi. Bundan 10 paket alıyoruz. Dostlar alışverişimiz tamam. Şu anda kasaya gideceğiz. Şeker almadım arkadaşlar. Benim aldığım şeker burada yok. Onun fiyatı 20 TL şu. Dostlar toplam 1 milyar 400 TL falan tuttu. Takip ederek destek.